Bir zamanlar Tıngırtı Köyü adında her köşesinden kahkahaların yükseldiği neşeli bir köy varmış. Bu köyde yaşayan herkes her gününü mutluluk ve neşe içinde geçirirmiş. Tıngırtı Köyü'nün en sevilen sakini ise Mızmız Martı adında komik bir martıymış. Mızmız Martı her gün köyde dolaşır ve herkesi güldürmek için türlü türlü şakalar yaparmış. Bir gün Mızmız Martı köydeki en büyük şaka yarışmasına katılmaya karar vermiş. Yarışma, köydeki tüm hayvanların katıldığı ve en komik olanın kazandığı bir etkinlikmiş. Mızmız Martı bu yarışmayı kazanmak için en iyi şakalarını hazırlamış. Ancak yarışmanın en büyük rakibi Şaşkın Sincap'mış. Şaşkın Sincap her zaman komik hareketleriyle herkesi güldürürmüş. Yarışma günü geldiğinde köy meydanında büyük bir kalabalık toplanmış. Herkes Mızmız Martı ve Şaşkın Sincap'ın şakalarını merakla bekliyormuş. Yarışma başlamış ve Mızmız Martı ilk olarak sahneye çıkmış. Kendi hazırladığı komik şarkıyı söyleyerek herkesi kahkahalara boğmuş. Ardından Şaşkın Sincap sahneye çıkmış ve kendi komik hikayesini anlatmış. Hikayesinde ormanda kaybolan ve sonunda evini bulan bir sincapın maceralarını anlatıyormuş. Herkes Şaşkın Sincap'ın komik hareketleri ve ses taklitleriyle kahkahalar atmış. Yarışmanın sonunda Mızmız Martı ve Şaşkın Sincap eşit puan almış ve kazananı belirlemek için büyük bir final yapılmasına karar verilmiş. Finalde ikisi birlikte sahneye çıkmış ve komik bir dans gösterisi yapmışlar. Mızmız Martı'nın komik kanat çırpışları ve Şaşkın Sincap'ın zıplamalarıyla meydan kahkahalarla çınlamış. Sonunda jüri her iki yarışmacının da kazandığını ilan etmiş ve Mızmız Martı ile Şaşkın Sincap, Tıngırtı Köyü'nün kahkaha kralları olarak anılmış. Herkes onların dostluğunu ve neşesini kutlamış. Mızmız Martı ve Şaşkın Sincap birlikte köyde daha fazla şaka ve eğlence düzenlemeye karar vermişler. Tıngırtı Köyü o günden sonra her zaman kahkahalarla dolu bir yer olarak anılmış. Mızmız Martı ve Şaşkın Sincap köyün neşeli günlerinin mimarları olmuş ve herkes onların komik şakalarıyla mutlu yaşamış. Ve herkes sonsuza kadar kahkahalarla dolu günler geçirmiş.